Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Yemin ediyorum hiçbir şey görmüyorum.
Abla buraya da su istenir mi? Şuraya kontrol edeceksin ki gaz kaçağı var mı?
Dikkat et. Sen kimsin? Ayşe abla ha.
Ben kim ya?
Görmüyorum ki.
Dağdayız, dağda, dağda.
Gemideyim oğlum. Gemideyim ya. Bu sponsorumuz bu arada, haberiniz olsun.
Oo.
O Tabaklar'daki bak. <coughs> Bolu Tabaklar Mahallesi'ndeki Biberzade. Ben bir kahveye başlıyorum.
<clears throat>
Ne o Slenderman mi? Orada birileri var. Slenderman'e benziyor.
Gözüne bakmayın gelmez. Ee, lades tutmak istemedim.
Tamam ben.
Yani bu nasıl olmuş olabilir ya?
Nasıl becerdin ya?
Lades!
Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktuk. Ee, tekrardan üç G Express yerine bu sefer Furkan Dizdar kanalı. Kanalın adını değiştirdik. Ee, yeniden beraberiz. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Çok fena. Abant'tayız. Abant'ı bir de gece vakti de görün istedik. Şöyle bir etrafı ufaktan gösteririm ama hiçbir şey görünmeyecek büyük ihtimalle. Ama şöyle bir ufaktan şu ağaçları en azından. Dur ben şöyle göstereyim ver abla.
Ağaçlar hayatta çıkmaz bu arada.
Adamlar şey yapmışlar baksana. Üşürsek buraya geçeriz. Abi ben bile korktum şimdi ya. <laughs>
Sen diyor ki ben bile korktum gelmeyin.
Ben bile korktum yani. Anam ne oluyor lan?
Abla buraya da su istenir mi?
Kanalı Enes abiye devrediyorum. Lan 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 dur. Ne oldu?
Ne yaptın?
Işığımız gitti, gel.
Böyle
Uzaylılar geldi lan.
Araba.
Vallahi uzaylılar bastı.
Vallahi uzaylılar geldi.
U F O.
Araba.
<laughs> Of ya.
Işığı tepeden tutabiliyor muyuz?
Ben tutarım şimdi.
Ben tutarım ya. Ben tutayım mı?
Var değil mi su?
Tutayım ha.
He, evet.
Var var.
Bakalım yanıyor mu? Önce şuraya kontrol edeceksin ki gaz kaçağı var mı?
Dikkat et.
Şuraya mi geçelim?
Ufak.
Yok ben yanıyor mu diye baktım sadece.
Tamam.
Oğlum benim anlamadım. Araba var. Sen kimsin? Ayşe abla ha.
Ben kim ya?
Görmüyorum ki.
Ne oluyor ya?
Gel hadi gel.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Köşeye geçin ki önce sizi yakalasın.
Gel.
Ana, düşüyordum
Ya
Saçmalama ya.
bak, vallahi düşüyordum.
orada su.
Ne? Bak insanoğlunun insanoğlunun iki temel içgüdüsü var.
Ay çok soğuk burası.
Nedir?
Nedir?
Enes
Bir
Savaş.
ışığını versene bana.
dayak buldun ye.
Üşüyor musun?
Hayır, abi içgüdüden bahsediyorum.
Aman pardon.
Savaş.
Üşüyor musun? Yok yok.
Bir şey anlatıyorum ya.
Ya adam bir şey anlatıyor ya. Bir dakika.
Al. Savaş ya da kaç.
Savaş ya da kaç tabii.
Aynen. Savaşma seviş var, o başka bir şeyin konusu.
Bak abla on numara beş yıldız işte.
Süper oldu abi.
Süper oldu bu arada.
Gördün mü?
Vallahi.
Çok iyi.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Bak
Einstein gibi adamsın.
Ben de teşekkür ederim.
şimdi ben de tebrik edeceğim seni.
Aa.
<laughs> Şimdi ona ben bir kablo.
Einstein gibi adamsın yemin ediyorum.
Ama şarjı bitecek hemen ama.
Ama şarj.
Ne?
Dur bir dakika lan.
Şarjı bitecek.
Şarjı bitmez ya. Reklam artık sponsorumuz değil olsa
Sponsorumuz.
Keşke olsa.
keşke.
Ateş. Dağdayız, dağda, dağda.
Gemideyim oğlum. Gemideyim ya.
Furkan ölürsen haber ver.
Ya susar mısın?
Ya.
Şeyimiz çıksın.
Nereye geldik anasını satayım ha?
Hı.
Bu sponsorumuz bu arada, haberiniz olsun.
Oo.
Bak bu güzeldir.
Şey değil mi ya?
Biberzade.
Biberzade değil mi o?
Tabii Biberzade şu şey.
Abi.
Ama Tabaklar'daki bak. <coughs> Bolu Tabaklar Mahallesi'ndeki Biberzade.
Ben Bolu'ya.
Bunu bazıları yemiyor.
Niye?
Bunu bazıları yemiyor. Ee, ama yenecek çiğ köfte de budur.
Bak. Gel abi gel gör.
Yenecek çiğ köfte.
Allah aşkına.
Bazıları bunun koktuğunu söyler.
Dur dur netlemedi. Bekle bir dakika.
Kim?
Bazıları bunu yemiyor. Bunun koktuğunu söylüyorlar.
Ha, kokar derler onlar.
Kokar derler.
Ee, ama dediğim gibi biz bundan başka bir şey yemeyiz komutanım. Biz bundan başka bir şey yemeyiz.
Vallahi haklı bu arada.
Kuzu, kuzu.
Kuzu?
Yenecek et kuzu etidir. Bazıları bunu yemiyor, kokuyor.
Ha bu kokuyor.
Ağzına çarpacağım bir tane.
Tamam abi doğru ya. Ben ne bileyim abi.
Tamam şimdi.
Ben bu kahveye başlıyorum.
<clears throat>
Ne o Slenderman mi? Orada birileri var. Slenderman'e benziyor.
Gözüne bakmayın gelmez.
<laughs> Doğru bu arada.
Ayşe bakıyor ne diyor bunlar. Yapacağım.
Bu yalnız burada durmuyor.
Onu tutacaksın zaten.
Onu tutacağız.
Abi.
Ya da öyle bir açıyla koyacaksın ki bak şimdi izle.
Ama bir doldurun.
Hiç gerek yok açıya.
Önce bir doldurun lütfen.
Ya.
Getir.
Fizik.
Ben diğer bardakları çıkarayım.
Çok güzel aldı. <laughs>
Yakıyorum. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Dur önce bir yapsın
Pat.
Ben bardakları hazırlayayım.
da.
Buna çok gelir. Tamam bak hiç dökülmedi.
Bana ver.
Dur dur dur.
Allah.
Onu oradan bir kaldır lan.
Ha.
Daha çayı atmadım. Aman şeyi kahve atmadım.
Kahve al. Ben şimdi üç kişi dolu dolu üç kaşık attım.
Dört
Dört kişi.
Değil mi?
kişi.
Tamam işte dört kişiye üç.
Yani sen onu.
Dolu dolu attım ben ya o kaşığı.
Şek şekerimiz var mı? Sade mi içeceğiz?
Shakira.
Sade içeceğiz.
Shakira.
Ha bak biliyor musun?
Marshmallow'umuz var çünkü.
Oo güzel. Şimdi böyle.
Bak böyle daha iyi oldu. <clears throat> Hatta ne yapayım biliyor musun? Ben bunu kendi telefona doğru yapayım ki.
Hı. Tamam.
Heh, senin sesin de çıksın tabii.
İkimiz. İkimiz. Buradan tutacağım.
Ha size ben... Yo ben tutarım ha.
Hani bir işin ucundan tut muhabbeti var ya, işte o buradan geliyor o atasözü.
Bir, bir işi iki kişi nasıl yapar? Yapamaz abi.
Yani bir elin sesi var, iki elin ses, nesi var?
<laughs> Nesi var? Sesi mi nesi mi var? Bu gel.
Kötü arabayı çıkartırız şuraya kadar.
Yemin ediyorum aklıma geldi ha. Az önce dedim ki şuradan arabayı videoda da konuştum.
Ha.
Arabayı buradan sokabilir miyim dedim de.
Girmez.
Yani girer, niye
Girer.
Girer lan.
girmesin ya dört çarpı dört araba.
Girer de çıkarma mı?
Bir motor diyordun sabah.
dört çarpı iki araba.
Sus, niye kötülüyorsun şu an ya? Allah Allah. Range Rover yani.
Ha. Yani ne olacak?
Audi Quattro yani.
Ay.
Ha.
Ha.
Ha tamam.
Neydi?
Mercedes Formatic.
Ee, ön, ön itiş, arka çekiş, onları da...
Hepsini sayıyor.
Vardı onun. dört çarpı dört sen on altı mı? Hı, tamam.
Yarın bir ara şey diyor abi.
<laughs>
Ee, önden itiş araba mı onlar?
Önden itiş.
Öyle demedim.
Geri geri gidiyor zaman.
Aynen dedim geri geri. <laughs>
Öyle demedim. Arka itişi dedim. Arka, arka çekişi dedim.
Arka çekişli dedi.
Arka
Arka
Tam yine geri geri
çekişti.
çekişi dedim.
gidiyor.
Evet, yine geri geri gitti.
Bunun ama köpüğünü alıp atacaktım da.
Yapamaz mıyız? Ondan sonra nasıl yapacağız?
Neyse.
Yap, yapar mıyız?
Ya oğlum dağın başındayız. Köpüklü kahve derdine mi düştün gerçekten?
Böyle
Ya da iki tane.
Ha ana.
Git lan.
No.
Kim?
Şaka yaptım şaka. <laughs> Bakışlara.
Ya yapma yapma. Geçen elektrik kesildi ya.
Ya ben de
Bu da abi. <laughs>
Bizim orada elektrik kesildi. Ben de boş bulundum.
öyle
Aa deprem oluyor dedim. Balkonda yattım o gece.
pişman oldu.
O...
Araba geldi.
Lütfen.
Tamam araba gelebilir gidebilir ablacığım yani ne olacak?
Geliyor geliyor. İnsanlar arabayı gelmek için icat etmişler zaten.
Biz genelde bir yere gitmek için yapıyoruz ama.
İki kişiye göre gelmiş oluyoruz ama.
Bunları da sok masanın üzerine bir daha. Bunları da atalım.
Sus.
Aha geliyor.
Vallahi geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Vallahi vallahi hazır hazır hazır.
Çabuk çabuk. Böyle bir fokur fokur fokur. Abi dedim ki ben bizim abiden kömür alayım, odun alayım.
Vallahi.
Kaldır kaldır.
Biz bir saat beklerdik Furkan onu.
Yakalım ama.
Enes köpüğünü alsaydın ya.
Köpüğü almıyor. Dağın başında köpük derdine mi düştünüz arkadaşlar gerçekten ya?
E ama şu an kahve derdine düştüysen.
Yani gerçekten böyle olamaz.
Bak abi doldurma işini yarım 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 yapıyorsun, tamam mı?
Hop arkadaşlar.
İyi al.
Dök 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 dök. Yarım yarım bekle dur. Şimdi buna dök. Yarımını. O köpük zaten gelecek. Aa dur. Buna dök.
Evet.
Buna dök. Sonra köpüksüz oldu. Allah kahretmesin.
Yo yo.
Bir şey olmaz.
Sonunu ben içerim.
Ya sonra ben alacağım. Ben köpük sevmem abi.
Sonunu içen kahraman olamaz. Very good.
Marshmallowları mı yakıyoruz şimdi?
E tabii canım.
Evet.
O zaman biraz bunu ortaya çekin.
Tamam şu kahveyi al sen.
Oğlum ortaya çekersek biz kısayız, görünmüyoruz. <laughs> Oturamıyoruz.
Ot oturma ya.
Ayakta durun.
Evet, cheers.
Cheers arkadaşlar, gelin. Hala marshmallow yiyor ya.
Benim nerede ki? Benimki nerede? Ben kahvem yok.
Kahvesi yok.
<laughs>
Ha. Bir an dedim doldurmadık mı acaba?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Cheers.
Bu hala yanıyor. Benim için yanan için.
Şaka mükemmel. Hayatımda içtiğim en e, güzel
Mükemmel. Abi kahve
İyi kahve doğada.
e, en güzel, en iyi kahve oldu.
kahve dünyasını. Gel şimdi bir oturak yeter.
Ben
Bunu bazıları <laughs>
<laughs> Bunun bazıları bak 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 ustaya baksana nasıl yapıyor abi, gördün mü?
o, od, odunu yandı, odunu.
Oğlum onu çevireceksin çevireceksin böyle kalmayacak.
Tütsüle
Seviyorum işte, ne yapıyorum ya?
Hadi. Sıra bende arkadaşlar.
Azıcık yukarıda. <laughs>
olmadı ki o kızın ki biz Enes sıranı bekle.
Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi o bize yapıyor. <laughs> Zaten ben öyle düşünmüştüm.
Adam tekte yaptı, gördün mü?
Bize yaptığını düşünmüştüm.
Adam tekte yaptı.
Ya işte.
Bu adam bu işi biliyor.
Çöz.
Yanıyor lan.
Azıcık ya, yanmasın yani.
Şeyleri kızı yanmasın Furkan.
Evet. Ha tam şu an.
Bak şimdi bak.
Oo getir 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 getir.
Oo, çok e, saçma bir şey oldu.
Oh elim yandı. Çok. <laughs>
Ben nasıl öldüreceğim onu? <laughs> Enes abi taktiklerini verir misin?
Nasıl mı döndüreceğim?
Bu arada efsane.
Harbi güzelmiş ha.
Vallahi efsane. Abla ver. Ben seni çekeceğim, ye.
Benim <laughs> meşhur ucu yanmış.
<laughs>
Çok sıcak, çok sıcak.
Ne yaptın ya?
Bana tuzak kurdu.
Bak bak bak. Onu oynattım ya.
Gerçekten çok sıcak oldu.
Bu arada kahveyi bandırırım. Ben harbi kahveye bandırınca çok severim.
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma.
Doymasın tadıma. Bütün meyve sebzeler bende. Ama
Niye döktün lan?
Okey sanki.
tamam ya şey döküldü.
Ne diyorsun?
Ne yapacağız bunu? Sen biliriz abi.
Çeviriyorum.
Utanıp kaloriyi yazmamıştım.
Ustaca iş. Kalori yazar. Toplam genelinde. K C al yazar.
Söyleyeyim mi? yüz gramında üç yüz elli beş kalori varmış.
Çok yine.
yüz gramında bu kaç gram?
altı yüz elli gram o. altı yüz elli gram o. yüz gramında altı yüz elli şeyse.
Yani ortalama dört tanesinde.
Bak bak bak.
Of.
Şu an
Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun?
Of of of.
Bak.
iki tane yedik.
Bak bak.
<laughs> Bu adam biliyor bu işi.
elli kalori yedik.
Ay be
Rahibe, ter, Rahibe Teresa gibi kapanmışsın anasını satayım.
Terasa. Yok, Zübeyde Hanım'a benzettim ben.
Zübeyde Hanım da olabilir, doğru.
Gurur duyarım.
Nene hatun dedim ben.
He.
Gurur duyarım.
Nene Hatun da olur. Yandı.
Biber zaneden yemek istiyordum.
Evet şimdi yiyelim. Bak şimdi bir dakika bekle.
Konu
Neden önce onu yemedik?
Bekle. Elini açık verdim derken elime koz verdim mantığıyla. Abi bak şimdi bunlarla başlıyoruz.
Güneş gidiyor, bir daha tekrarlar mısın?
<laughs> Sen
Şu şu.
Güneş gidiyor.
bir ejderha.
Bunun şeyi burada. Ee, şey ne işi?
Vitamin.
Ee, vitamini burada.
Vitamini kabuğunda.
Tabii. O
Bir elmanın yarısı.
Yarın.
Benim de bu sesimle peki.
bazıları mı?
<laughs> Zaten duymuyordur şimdi ama öyle
Yemem diyor.
Şimdi.
düşünüyorum.
Ama
Al bunu abi.
Hayır ya.
Oğlum bu nasıl ıslandı lan?
bu ne lan?
Araba geliyormuş.
Araba geliyor diyor hala ya.
Arkaya döner misiniz?
Ee, lades tutmak isteyen var mı?
Tamam ben.
Tamam.
Ladesin ladesi olsun mu?
Neyine?
Neyine? Ee, bin lirasına.
Bin lirasını. Tamam.
Tamam.
İyi para.
Ladesin ladesi olsun mu?
Olsun.
Vermeyen top olsun mu?
Olsun.
Tamam.
<laughs> Bakışa baksın. Ya abla bunu istiyorsan şey yapak.
Yani.
Ben çekeyim.
Al.
Aklımda.
Ha, tamam.
Bak.
Çekeyim mi?
Hı hı. Hı hı.
Sen çöpü kırdın değil mi? Allah. Ha burada varmış.
Var var.
Hı hı.
Başka var mı?
Var.
Hı hı.
Dört tane. Sponsorumuz düşündü. Dört kişi izledik.
Gerçekten.
Allah razı olsun.
Hı.
Gerçekten sponsor mu oldular?
Evet. Kalp. Teşekkür ederiz onlara.
Ya şöyle sponsorluklayayım. Sağ olsunlar. Dedim ki abi dedim biz dedim şeye gideceğiz. Ee, Avanta.
Ee, yani Türkçeyi bitirdi. Şey bu. Abi diksiyon derslerine başlamış gibiyim zaten şu an.
Şu an
Her gün mararla barba, mererle berbe, mırırlı bırbı, mirirli birbi.
tavşana benziyorsun.
Şimdi bunları açarız sonra.
Tamam, hayır kardeşim. O kendinden açıldı.
Aa açıldı be, gördün mü abi ya bunlar biliyor abi beni.
Açıl susam açıl. Evet. Aynen öyle.
Bunlar beni tanıyor. Bunlar benim soslarım.
Benimkiler beni sanıyor.
Benimki beni tanıyorlar.
Açıyorum.
<laughs>
Şunları keşke şöyle ayırayım.
O gözükmüyor
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu lan?
gözükmüyor oradan.
Nasıl fırlattın oğlum sen bunu?
Nereden geldi lan o? <laughs>
Tehlikeli insanım bilirsin.
Lan yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi? Ne yapıyoruz oğlum? Bir saat elinde çöp bekliyorum ya.
Abi ye.
<laughs> Allah Allah.
Hadi abi yiyelim.
Yiyemeyeceğim zaten de. Hani rezil olacağım da.
Şimdi dur lan bu.
Şimdi evet.
Onu kırdın yazık. Al şunu ye ya.
Ha çıktı mı bak.
Hmm.
Şimdi
Al bunu ye bunu.
Evet kardeşim.
o zaten kırılacak ki.
Böyle kırılacak bu.
Bak şimdi bunun böyle bir tutuş şekli var arkadaşlar.
Kırılacak o.
Bence
Evet, dur göster.
Böyle aldın.
kırmadan böyle tut.
Bak böyle aldın.
Evet aldım.
Öyle olmaz abla bunun.
Evet aldım.
TikTok'tan izlediği şeyleri
Bunu
Bak şimdi bak.
anlatıyor.
buraya koydun.
Heh.
Sonra böyle. Dur o değil. Nasıl? Ha bu burada. Bu burada.
Heh. Bunu buradan tutuyorsun bak, gördün mü?
Çok yanlış yapıyorlar. Furkan bak böyle tutuyorsun kırmadan. Bunu buraya saplıyorsun.
Ha.
Evet.
Tam olarak öyle olmuyor. Bunu
Tam olarak
Aynen.
böyle daha büyük alacağım.
çiğ köfte de biraz sıkıntı oluyor ya.
Evet,
Çiğ
Tamam mı? Şimdi
daha
köfte
bak.
sert düşündüm.
sıkıntı.
Abicim narin narin
Evet.
Şimdi bak geldik buraya bak.
olması lazım.
Aldım bunu,
Aa,
Oo
gördün mü bak.
güzelmiş.
bak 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 bak.
Sonra hangi sos? Oğlum hepsi kapalı ama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bak. Tamam ona bir al bakayım.
Evet.
Cheddar'a bandırdım. Arkadaşlar bakın.
Heh.
Tekrar söylüyorum. Tabaklar Mahallesi Bolu. Biberzade. Kesinlikle gidip denemelisiniz. Şöyle bir sarım şekli olabilir mi ya?
Olsun.
Efsanevi.
Burger sos turşulu.
Vallahi Furkan.
Çok güzel.
Sen bu işi biliyorsun kardeşim ya.
Artık gidiyoruz. Biberzade. Tabaklar.
<clears throat> Çok iyi değil mi?
<laughs> Tabaklar mı çatallar?
Bayağı iyi. Başarılı.
Neyse.
Bu daha bir buçuk yıldır Bolu'da değil mi?
Ee, şundan alacağım birazcık.
Adam aldı lan tekne.
Hani aldı?
Kardeşim.
He.
Vallahi aldı, helal olsun.
Benim yapamadığım bir şey yok şu hayatta. Anladın mı?
Doğru.
Adam eğitmen eğitmen. Alır. Ablam buyur.
Ben yapamam.
Bakın ladestesiniz, hatırlatayım bir daha.
Abi o şeyi çek de şunun ortaya uzatak Ayşe abla da alsın.
Niye hatırlatıyorsun peki?
Hepinize hatırlatmak isterim erken bitmesin diye.
Bir şey diyeceğim, ben bunu nasıl tutacağım?
Hı.
Yaklaştırsanıza biraz. Gentle boylar.
Tamam alıyormuş gibi yap, şeyle keseriz onu.
<laughs> Evet.
Almış gibi yaparız.
Onu alamazsın daha, dağıldı bence, zor olur da.
Tamam.
Aha aldı.
Yani sos alamazsın.
Alamayacağım.
Bas bas sosa bas ya, sıkıntı yok.
Evet, bir şey olmaz.
Bak sosu nasıl alacağım biliyor musun abla?
Düşer.
Normal bu çataldan, bu çatal diyorum.
Aynen. Bunu da al, üstüne sür.
Bundan alıyorsun üzerine koyuyorsun, tamam mı?
Çatal.
Çatal bunlar artık bizim Japonlarımız.
Hı?
Yani.
Ver canım şimdi sıra sende gel. Sen de tadına bak.
Bakalım şimdi benim alayıp alamayışımı da izleyelim.
Uğraş bakalım. Oo, güzel alamadın.
Aldım ya, daha ne? Yani. <laughs>
Oo, daha da güzel alamadın.
Bence aldı ya.
Bence de.
Gayet başarılı.
Şunu alayım ben.
Sayılır.
Hmm, hmm.
Sayılır.
Gerçekten güzel.
Hepsini nasıl atacağız?
Başarılı.
Çiğ köfte gibi değil.
Çiğ köfte gibi ama değil.
Hı.
Bence on numara beş yıldız ya.
Yani başka bir seviye.
Olsun mu?
Hı.
Şöyle düşün bak.
Hayır.
Düşünüyorum ama yapamıyorum.
Hayır. <laughs> Ağlayayım.
Abi siz ne yaptınız?
Onu da oraya yapıştır.
Mundar, et, mundar ettiniz ya her
<laughs>
Bir kahveyi de dök.
şeyi.
Dur.
Baba yine yalnız. Baba anam.
Aleve verelim burayı. Aleve verdi beni, aleve ver.
İğrenç insan.
Çok güzel hareketler dedim.
<laughs>
Ortalığı mahvettim, bunu önüme alıyorum.
Bunu bilerek yaptın değil mi?
En sevdiği sosu abi burger sosu.
Evet, bilerek yaptım.
Aynen bilerek yaptım.
Onu iyi ki batırmışım ben başta. <laughs>
<laughs>
Küçükken Alperen de öyle yapardı kardeşim. Tükürürdü bir şey ben yemeyeyim diye.
Özür dilerim. Ayşe abla alabilirsin <laughs> şimdi.
Ben daha yemiyorum ya zaten.
Bunlar Erzurum'u çayda kıtlama içiyorlar ya.
Aa, şöyle kıtlama severim bu arada.
O der ki Erzincan'ı şimdi kapışma.
İşte.
Erzincan'ın bu arada.
Şimdi burada bir şey tartışması çıkartmayın da dağın başında.
Doğru.
Ne dedin sen?
Yani tartışalım da bunu tartışmayalım.
Vallahi bağırırım abi burada.
Bunu
Ne dedin sen?
Ayı gibi bağırırım.
tartışmayalım.
Ha tamam. Sıkıntı yok. Sen...
Mümkün.
Evet, bence de sosların hepsini hepsine
Benim midem.
Bence de sosların hepsini köşeye şey yapın böyle karmanlayın.
dökelim. <laughs>
Aynen.
Karman.
Karmanla.
Karmanlı Türkçe kursu.
Not almam lazım artık yani.
Abi ben yemin ediyorum ben benim çok sıkıntım var ya.
Aklımda tutamıyorum bunları.
Doldursana.
Aha en sevdiğim. Sen nereden bildin abi kabak çekirdeği?
Reklam.
Reklam keşke sponsor olsanız.
Fark ettin mi, sana görüldü attım.
Ne dedin?
Keşke tadım bizi duy.
Çay var mıydı arabada dedim.
Sensiz tadımız tuzu.
Oğlum bu <laughs> abi biz bunu YouTube'a başlatsak mı? Bu tutarsınız bu arada.
Oğlum biz iyi boş yapıyoruz, bakma sen.
<laughs> Sen bir de bizi evde gör.
Benden sana demesi abla vallahi bak. Bak ben size söylüyorum. Kamerayı satayım yirmi bin liraya. <laughs> Başlayın.
<laughs>
Bir
Kamerayı.
Tutuyormuşuz.
sonraki videoda en iyi salep Bolu'da nerede içilir çekeceğiz.
Bizim evde.
Neresi?
Sizin ev.
Bizim ev.
Abi ye. Aha lan onu söyleyeyim mi size? Sen nereden söyledin? Söyledim mi öyle bir şey?
İlk, şu an ilk kez söylüyorum.
Geçen gün aklıma geldi, dedim ki çıkalım dedim böyle bir saat gezelim. Sonra diyorum ki en iyi salep nerede içiliyor? <laughs> En son Enes abiler <laughs> kapıyı vurup
Dedim mi bu arada?
Olur.
girelim içeri dedik. Vallahi ben aklıma geldi.
Yok, tamam. Biz okey.
Ne yapıyorsun saklanınca?
Böyle bir ortamda sonra <laughs> istedin gerçekten.
<laughs> Montum marshmallow oldu da.
Çimenlere sür daha iyi. <laughs>
Çimen de yok ki, hepsi kar.
Çimen mi var? Kar.
Hepsi kar.
Kara sür daha iyi.
Ne?
Halimi bir görseler.
<clears throat> Oğlum unutuyorum ne yapayım? Niye onu unut? O ne lan? Aha yani.
Çok güzel. Ben Yaren sever. Ne oldu be?
Ben iyiyim boğazıma kaç.
Ben de yüzyılın
Yani.
Sol her zaman.
Bolulu'suymuş gibi şey yani.
Her zaman.
Bir de direktif veriyorum yani gerçekten.
Olsun.
Direktif dediğin yol tarifi. Türkçemizi düzgün kullanalım.
Neyimizi?
Türkçemizi. <laughs>
Bunu da senin söylemen.
Sende olmayan şey.
<laughs>
Farkındalık da güzel.
Furkan bazen senin YouTube kanalını çok izliyorum ben de. Bazen sana e, böyle aşağıya şey koyasım geliyor yazı.
Heh.
Çok hızlı konuşuyorsun. Çıt çıt çıt.
Alt yazımı.
Alt yazı.
Ama
Bir film var Zamana Karşı. İzledin mi?
Oradan bir flash mı çakıyor arkada? Gördün mü?
o uza, uzaylı.
Hmm, kolumda insanların zamanları var.
Ben mi yanlış gördüm? Enes abi nerede?
Yok onu izlemedim. Onu bugün izleyecektim. Bugün
Orada
Ne oluyor lan?
değil de ondan önceki gün neydi?
orada bir replik geçiyor.
Hı.
Yani.
Yine flash çaktı da oradan biri flash mı çakıyor dedim.
Ya beni korkutuyor.
Adam çok hızlı yapıyor bazı şeyleri.
Gördün mü?
Hı.
Kadın diyor ki siz
Enes ya görmüyor. Ya gitmesenize.
Ya bak bir şuraya bak, Allah sizi kahretmesin ya.
Ölüyoruz lan.
ne?
Oğlum araba araba kim flash çakacak şimdi çok çakacağım ağzına.
Hadi gidiyoruz.
Hayır, bizi burada bırakmayın.
Eee. Çöp şişle gitti adama bak. Çekirdek yiyorlar.
Bir ben de yiyorum.
Şey, Morse alfabesi.
<laughs> Uzun kısa uzun kısa yapıyor. Onu bana şey çıkarsana şu alfabeyi.
Ne demek o?
Morse alfabesi.
Şu alfabeni çıkar.
Hayır, uzun kısa uzun kısa yapıyor dediniz ya.
Ay çok üşüdüm.
Tamam işte Morse alfabesi.
İşte Morse alfabesinde bir harf.
Yani çift şerit böyle karşı ön karşı giderken selektör
Hmm.
Evet,
Tabii canım.
yapıp
Artık ona ceza yazıyorlar bir de
selektör.
Tabii.
Yok canım.
böyle dipnot.
O...
Şehir efsanesi. O selektör. Ben onu şeyde yapıyorum. Kornayla yapıyorum Morse alfabesini.
Ha.
Neyse açayım da takdim edeyim.
Bazıları kornayla yapılmaz diyor.
Yasak o artık.
Evet yasak işte.
Allah'ım gitmesin bak. İstediğim her şey oluyor.
Dur ben telefonumu açığa alayım da.
Abla öyle de ruhani konuşma. Korktum onu zaten.
<laughs> Bence de yani.
O nasıl bir, o nasıl bir seslenme?
Oluyor. Bugün ne oldu biliyor musun? İş yerinde oturuyorken dedim ki aa işte bizim odada odayı paylaştım arkadaşıma. Çok güzel çiçekleri var.
Hı.
Yemin ederim. Ne kadar güzel dedim, büyütmüşsünüz falan.
Tak çekmiş.
Sonra hayır. Benim istediğim şeyler oluyor. Sonra bana tak çiçek geldi.
Gerçekten. Kim gönderdi?
Kim tarafından?
<laughs>
<laughs> Bir omuzlarının tozunu alır mısın?
Kule yaptım.
<clears throat> Tut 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 iniyor çıkıyor çıkıyor tut indir indir. Tamam.
Abi.
Neyse tamam var Allah'tan.
Furkan'a.
Abi teşekkürler sağ ol. Allah'ım. Ay abi al.
Ay mı?
Üşüdüm ya. Enes neden aya bu kadar?
Abi dedi, abla dedim ona mı takıldın? Yanlış.
Ay, Ay'a daha çok takıldım ya Furkan.
Enes bir yerde ay duyunca hem ay mı dedi? <laughs> Enes aya takık biraz.
Ama haklı. Ay denir mi erkek adam ya?
Yani.
Ay pardon da.
Güneş falan da yani.
Yapma ya Allah Allah.
Ne denir? Ne dedi o?
Duyma boş ver. Ne gerek var?
Güneş falan da dedi.
Şeyde adam montajda duyacak
Ama
Oh.
zaten yani.
güzel de.
Duymadı işte. Hadi korku hikayeleri.
Marshmallow'dan çok daha güzel değil mi?
Ben daha çok korkarım abi.
Yemedim ki daha.
<laughs>
Hayatında.
Evet evet.
Zamanın birinde.
Aha.
Köpek sesi, köpek sesi. Kurt mu yoksa?
Zamanın birinde.
Hayır, korkutacak bir şey
Aynen kurt kurt.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun.
anlatma.
Görüşürüz. Ben çıkabilir miyim?
Kurt böyle avlıyor aynen.
Hı hı.
Çıkarsan ilk seni yer.
Arabaya bineceğim.
Oraya giden kadar.
Sizi yem edeceğim.
Arabaya gidene kadar.
Işık tutacağım. Ya Enes bak gerçekten ben korkuyorum.
Bir bakayım aramızda en çok.
<laughs> Hadi hadi. Yapabilirsin. Evet. Evet.
Yok yok.
Yap yap.
Önce beni yerler, boş ver.
Allah ya şu an aklım.
Bir kere,
Önce şişmanla gözlüklüler.
Evet onu düşünüyordum.
bir kere en iyi koşan ben olurum burada.
Şişmama gözlüklü.
Çünkü botlarım geniş, yüzey alanı böyle. Ben pıtır pıtır koşarım.
Ben asla koşamam.
Penguenlerin de ayakları geniş. Ben şey gördünüz mü ya? Penguen tek başına gitti zirveye.
Nihilist.
O ben.
Ne istiyorum ya?
Ne demek bu?
Ama ne? Ne ondan reklam çıkardılar ya.
Evet.
Ya.
Zirve tek kişilik. Şimdi ben ne yapacağım?
Aynen.
Şeyde.
Bunu mu çıkarmışlar? Bu değildi anlatmak istedikleri.
Kimin?
O gerçekten bir belgesel.
Ne zaman?
Ama biliyorum canım. Erkeklerin soruyla soruya <laughs> karşılık vermesi.
Altın ne çıktı ya? <laughs>
O.
Bak altıncı Murat abi var bizim. Biz onu altıncı Murat diyoruz. Kuyumcuda çalışıyor.
Ha ben de düşündüm.
Yedinci değil mi? <laughs>
Sıralama olarak altıncı.
Ben
Gümüş alın artacak. Gümüş alın artacak dediler ki.
Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Dur on iki tane gümüşle bir tane altın alman
Şimdi
altıncı Murat'ı ben
lazım.
tamam. on tane, on iki tane
altı tane Murat sandıkları var
Yani
gümüş.
sanıyordum.
gümüşün değeri o kadar artması lazım.
O yüzden bir sürü Murat sanıyorlar bu arada.
Şu an seksen bir tane gümüşle bir tane altın alabiliyordun.
Sıralama yapmışlar zannediyordum.
Bir gram.
Bundan değil.
Hmm.
Tamam mı? Ben rakamla altıncı diyebiliyordum. Oysa altın, kuyumcu altıncıymış o.
Altın. Evet.
Anladın mı? Sen öyle mi anlamıştın?
Evet.
Ses geliyor.
Defolun gidin şerefsizler.
Çok korktum şu an. İğrençler.
Siz çok iğrenç insanlarsınız.
Buraya gelir misiniz ya?
Lan gelir misin lütfen? Kapanınca onu unutup gidiyormuşuz abla bir de burada.
Işığı mı?
Bak.
Anlıyorum.
Ben unutup gidiyorum.
Hayata güzel, pozitif enerjiler ve pozitif şeyler geldi.
Doğru. Enerji vermemiz lazım. Ben bunu bir yıkayayım dedim.
Lak diye kapanacak. Ortada kalacağız.
Kapanmaz kapanmaz. Rahat ol. O onun en az ondan az bir otuz beş dakikası daha var.
Bak. Hayır sen demedin mi az önce?
Ya yalanı yapıyorsun ha.
Evet.
Yapıyorsun bu sporu.
Manyak kredi çekerim onun içinden.
Işık azaldı hala diyor ki onun otuz beş dakikası var.
Olsun, pozitif düşünün olur. Farklı şeyler düşünün.
Sen niye Ayşe ablayı kap kapatmamışsın? Kendini kapatmışsın.
Ya da
Evet.
Işığı oradan kaldır.
giy.
Kaldıracağım.
Hmm.
Yani bu nasıl olmuş olabilir ya?
Nasıl becerdin ya?
Lades!
Aa!
<laughs> Lay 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 lay.
Ben bunu oradan böyle yapayım.
Lay lay lay.
Hayır niye uyarmıyorsun yani burada? Seni aldı, adam diye aldık karşımıza oturtturduk ya.
Ne demişler? Üzüm üzüme baka baka. Onun o. Ne oldu bin lira? O bin lirayı diğer videoda beraber çöküyoruz arkadaşlar.
Vallahi billahi kepaze.
Enes abim var ya ulan gitgide adamın suratı
Versene ben takayım ya.
Moralim bozuldu ya.
karardı anasını satayım ha.
Vallahi çöktüm yemin ediyorum şu an ya.
Şu ışık.
Işık gidiyor.
Bin lira.
<laughs>
<laughs> Işık gidiyor.
Güneş gidiyor güneş.
Kimdi oradaki manken?
Man Ebru.
Klipte oynayan? Hayır.
İbrahim Erkal mı?
Yok ben onu bilmiyorum.
<laughs> Erzurum var ya.
İbrahim Tatlıses.
Freddie Mercury.
İbrahim.
<laughs>
<laughs>
Kötü lan.
Demet Akalın.
Ha yok. Kim o?
Demet Akalın.
Ha Demet Akalın.
Hayır.
Biliyorum be Demet Akalın.
Hayır.
Bin lirasına.
Safiye Soyman.
Bakın arkadaşlar nasıl şu an ee, bin T L geri alıyorum canlı canlı.
Bin T L'mi geri alıyorum.
Demet Akalın.
Burcu Esmersoy.
Demet Akalın.
Aa!
Hayır de aç la açın.
Çıkar göster.
Ya
Hayır,
Güneş gidiyor, güneş
saçmalama ya.
ışık, güneş gidiyor.
gidiyor.
Güneş gidiyor dur güneş gidiyor.
Ya.
Ya Burcu Esmersoy diye biliyorum. Evra, Evrim Akın'da da var evet. Ben araştırayım.
Evrim Akın'mış. Allah sizi kahretmesin ya.
İkimiz de bilemedik ya.
Tüh, bin T L gitti.
İkimiz de bilemedik. Dur.
Ana bu kafayı kaldırmış lan yukarı iyice.
Onun gözü yükseklerde.
Performansın çok iyi gerçekten.
Abi ben sana diyorum bak yeminle ha.
Performansı çok iyi.
Ama ben takip edin, yorum yapın, beğenin, bizi destekleyin. Ee, inşallah kanalımızın yeni ismi de bize hayırlı olur dediğim gibi.
İnşallah.
Yani umarım bakalım.
O zaman hayır koysaydın.
İnşallah. Hayır.
O zaman neyse orayı kesin. <laughs>
<laughs> Hayatta mı?
Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Ee, önümüzdeki bin liralık yemek videosuyla görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşmek
Görüşürüz arkadaşlar. Gayet güzel bir gece, güzel bir macera oldu bizim için.
Güzeldi, evet. Ama soğuktu.
Ee, e, Abant'tayız abi. Yani Abant'tayız.
Ama her yer kar. Bir giderken flash'la tabii gölün etrafını çekeriz, ondan sonra koyarız.
Hı hı, aydınlatır.
Hadi görüşürüz.
O zaman görüşmek üzere.
Hadi gidin, koşun.
<laughs> Kayıyoruz. Görüşürüz.
Ee, bir ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Ya kapat.
Sana oğlum ya. <laughs> Bir ehliyet ruhsat görebilir miyim?
İşin şakası cüzdan yok. Ha dur burada. Buradaymış burada. Şöyle göstereyim.
Memur bey, komutar bey.
Bakayım, tamam. Güzel.
V I P.
Üfler misiniz?
Ben onu yapamıyorum. <laughs> Flash'ım
Ya görünmez, buraya sen sabahından bir video şey kesit koyarsın hani.
sabahından kesit koyarım ya da şey vardı ya, el feneri vardı. Ulan ne güzel donmuş ha.
Evet, kenarları buz tutmuş.
Bu arada bayağı buz ama işte siz göremiyorsunuz ya.
İşte görünmüyor.
Biz de göremiyoruz, merak etme.
Evet yani.